Kotanjant yerine tanjantı bulalım. Tanjant A'yı iki çarpı A bölü iki şeklinde yazabiliriz. iki çarpı tanjant A bölü iki, bir eksi tanjant kare A bölü iki olur. Şurası A bölü ikidir. Tanjant dediğimizde karşı bölü komşudan beş bölü altı olur. Şuraya yazdığımız zaman iki tane beş bölü altı, bir eksi beş bölü altının karesi olacaktır. Sadeleştirirsek beş bölü üç. Burası da beş bölü altının karesi yirmi beş bölü otuz altı yapar. Birden çıkardığımız zaman otuz altı eksi yirmi beşten on bir olur. Bölü on bir bölü otuz altı. Ters çevrilip çarpılır. beş bölü üç çarpı otuz altı bölü on bir. Sadeleşir burası. on iki olur. beş kere on iki altmış bölü on bir. Şimdi tanjant A değeri altmış bölü on bir olduğuna göre kotanjant A değeri çarpmaya göre ters olacaktır. O da on bir bölü altmış yapar. Doğru cevap E'dir.